Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde P H P ile mail gönderme ve Dreamweaver ile e, F T P'den e, web sitemize nasıl bağlanabiliriz? E, bu iki konuya değineceğiz. E, öncelikle Dreamweaver'la, Dreamweaver'la e, var olan bir web sitemize bağlanmayı deneyelim. Öncelikle Manage Sites diyorum. E, yeniye tıklıyorum ve F T P seçiyorum. Şimdi burada ilk kısma herhangi bir isim verebiliriz. Örneğin ilk e, F T P bağlantım diyorum. İkinci kısımda yine F T P seçili olarak kalıyor. E, F T P host kısmına F T P nokta projelerim nokta T K diyorum. Bu benim e, var olan bir web sitem. E, şimdi bununla ilgili buraya dosya ismi gireceğiz. Biz herhangi bir dosya ismi girmeyeceğiz şimdilik. Login kısmına da projeler, şifremizi de girdik. Şimdi bir test edelim. Evet, bağlantımız başarılı. OK diyorum. Done diyorum. Şu an e, web sitemde olan dosyalarımı e, dosyalarımla bağlantı kurmaya çalışıyor. Evet, pardon. Evet, şu an e, hala bağlantı kurmaya çalışıyor. Evet, dosyaları şu an e, aktardı. Şimdi burada Public H T M L kısmına geçiyoruz. E, şimdi bizim tüm yapacağımız işlemler Public H T M L içerisinde olacağı için e, biz kendi dosyalarımızı da buraya ekleyeceğiz. Yani index dosyamız burada gördüğünüz gibi şu an site çalışır durumda. Şimdi biz e, yeni bir dosya oluşturalım. İsmini mail nokta P H P diyelim. Hatta mail gönder nokta P H P diyelim. Çift tıklayalım şimdi buraya. Evet, ismini mail mail gönderme diyeceğiz. Ardından mail gönderme sayfası diyelim ve iki seçelim bunu. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi biraz internetinizin hızı iyi olması gerekiyor tabii ki.
Evet, şu an biz dosyanın ismini de yanlış yazmışız. Mail gönder olacaktı aslında. Evet, şu an e, sayfamı kapatıyorum. Şurayı F ikiye tıklayarak mail gönder diyorum. Ve tekrar çift tıklayalım. Hayır diyelim. Evet, kaydetmiş. Şimdi bir de e, Internet Explorer sayfamıza geçelim. Şuradan e, bir deneyelim. Projelerim nokta T K mail gönder nokta P H P. Evet, şu an bakın e, sayfam oluşmuş. Şimdi Dreamweaver'a geçiyorum yine. Evet, şimdi arkadaşlar önce e, mail gönderme formunu oluşturmamız gerekiyor. Bunun için form kısmında bir form oluşturuyorum. Buradan form e, yani bir e, butona tıklandığında hangi sayfaya gidecek? Mail e, gönder iki nokta P H P'ye gitsin. Post metodu ile göndereceğiz. Şimdi e, Common e, seçeneğine geçtim ve bir tablo oluşturuyorum. İki sütun olacak. Ve buranın genişliğini de e, beş yüz piksel olsun. Şimdi mailimize isim, soyisim, e-posta, web ve mesaj kısmı gönderilmiş olsun. Şimdi isim kısmına bir tane text field giriyorum. İsim diyorum I D'sine. Evet, şu an bir hata oluştu. Yanlış tıkladım. İsim diyorum. Enter diyorum. Yine soy isim diyorum. Enter diyorum. E-posta kısmına yine aynı şekilde e-posta diyorum. Web kısmına yine web ve mesaj kısmına ise text e, area seçiyorum. Burası da mesaj olsun. Bir tane satır daha ekliyorum. E, tab tuşuyla ve bir tane buton gönder diyorum. Şimdi şuraya tıklayarak buna da gönder dedik. Evet, bu sayfa hazır. Yalnız e, dikkat ettiyseniz yazımızı silmişiz az önce. Buraya mail gönderme sayfası diyelim. Arkadaşlar acele ediyorum biraz. O yüzden e, bazı hatalar olabiliyor. Evet, şimdi yine kaydet diyorum.
Evet, şu an bu sayfamız hazır. Sadece kaydederek e, normal mailimize gönderecek kısmı yapmamız gerekiyor. Yalnız e, mail gönderme e, kısmı localhost'ta çalışmıyor. İnternet üzerinde olması gerekiyor dosyalarınızın. Evet, bu sayfa bitti işimiz bu sayfayla. Şimdi Internet Explorer'da yine bir deneyelim. Refresh yapıyorum. Evet, sayfam hazır. Gönder dediğimde mail gönder iki sayfasına gidiyor. Burayı kopyalayalım. Evet, bir de yeni bir sayfa daha oluşturuyorum. Bakın, Public H T M L'e sağ tıklayarak New File diyorum. Buna da kopyaladığım yazıyı ekliyorum. Yani sayfanın ismini. Enter dedim. Ve yine açıyorum sayfamı. Buraya da şimdi kodlarımızı yazacağız. P H P kodlarımızı yazacağız. Şimdi bu mail gönderme kodlarını e, çok pratik e, bir şekilde yine şu siteden alacağız. E, W üç schools nokta com diye burada her dil ile ilgili e, temel bilgiler veriliyor. Şimdi burada P H P seçeneğini seçtik ve burada P H P mail fonksiyonunu bulacağız. Evet, mail'e tıkladık. Burada da mail fonksiyonunu bulalım. Şimdi burada mail fonksiyonu ile ilgili bilgiler verilmiş. Ee, örneğin üç tane de örnek var. Burada sadece normal düz yazılar gidiyor. İki örnekte. Bu üç, üçüncü kısımda ise H T M L, yani tablo, resim falan da gönderebiliyoruz. Şimdi biz H T M L kısmını yapalım. Kodu aldım. Kopyalıyorum. Pencereyi kapatıyorum. Dreamweaver'a gelip body kısmına ekliyorum. Şimdi şu an bu kodumuzun çalışır olduğunu, yani çalışıyor. Ee, biz burada hangi maile göndereceğiz verileri, onu yazacağız. Ben, e, kendi mailime göndereceğim. hotmail nokta com diyorum. Konu başlığı ne olsun? E, mail gönderme diyorum. Hatta dersi diyelim. Şimdi burada e işte body kısmının içini temizliyorum. Şimdi mail gönder P H P sayfasını da açalım.
Evet. Şimdi burada isim, soyisim, e-posta, web ve mesaj kısımlarını göndereceğiz. Post metoduyla göndereceğiz demiştik. Şuradan gösterecek olursak post metoduyla göndereceğiz. Şimdi bunda gönderilen verileri nasıl alacağız? Şu P H P içerisinde bunları yazmamız gerekiyor. E, dolar işaretiyle bir değişken e, oluşturacağız. İsim diyorum. Dolar işaretiyle post. Oradan gelecek değer isim olacak. Yani bu isim, şuraya yazdığım şu isim, bu ilk text field'den aldığım şu isim değişkenine atıyor. Şimdi aynı şekilde soy isim eşittir. Yine post metoduyla alacağız. Soy isim, e-posta, sırası hiç önemli değil. Ve bir de mesaj alanım vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Mesaj. Evet, beş alan varmış. beş alan var burada da. Tamam, bu verilerimi aldım. Şimdi önce bir bakalım bu verilerimiz e, gerçekten göndermiş olduk mu? Echo diyorum. Dollar isim diyorum. Nokta. Yine nokta diyorum. Soy isim. Nokta stringleri birleştirmek işine yarıyor. Yani değişkenler arasında boşluk bırakacak. Daha doğrusu çizgi bırakacak. Yine dollar e-posta diyorum. Nokta dollar mesaj diyorum. Evet, şu an bunları göndermiş olması lazım. Kaydettik ve Internet Explorer'a geçiyorum. Geri diyorum. Evet, şuraya Anar Samadov diyorum. Anar nokta Samadov hotmail nokta com diyorum. anarsamadov nokta com mesaj metni diyelim. Gönder dedim. Evet, on dördüncü e, satırda bir hatamız varmış. Evet, on dördüncü satırda hatamız neymiş bakalım. Şu an herhangi bir hata göremiyorum. Şurada bir hatamız olabilir şu yazılışta.
Evet, şurayı şu şekilde bir deneyelim. İsim. Sadece isim kısmını deneyelim. Şurayı refresh yapalım. Evet, süslü parantezimiz eksik diyor ama evet, pardon. Şurada süslü parantez koymuşuz. Şöyle geri alalım. Şurası köşeli parantez olacak. Internet Explorer'a geldim. Refresh diyorum. Evet, bakın Anar Samadov mesaj metni. Fakat e, e-posta adresimi, web adresimi almamış. Web ve e-posta adresimi almamış. E-posta web'i zaten yazmamışız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi biraz acele ettim. Ee, o yüzden bazı böyle hatalar ortaya çıktı. Yine tekrar kaydettim. Bir daha refresh yapıyorum. Evet, hala e-postada bir hata var diyor. Evet, e-posta. Evet, şu an hepsini alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi şurayı silebiliriz. Şimdi bu aldığım değerleri nasıl göndereceğim? Şu body kısmını örneğin bir başlık seçeceğim. Öncelikle burada bir başlık oluşturacağız. Şimdi başlık kısmına e, isim soy isim yazdıralım. İsim, e, boşluk bırakıyorum. Bu boşluğumuzu da yine e, Ctrl Shift ve e, klavye üzerindeki Space bar'a tıkladığımızda boşluk bırakıyor. Alt kısmı yine hızlı bir şekilde e-posta yazıyoruz. Alt kısma web sayfamızı yazalım. Daha doğrusu diğer sayfadan gelen web değişkenini yazıyoruz. En alt kısma da P mesaj diyelim. Evet, şuraya şöyle yazabiliriz. E-posta, web ve mesaj şeklinde. Şuraya da isim, soy isim girebiliriz.
Şimdi kaydettik. Şu alanları da değiştirebiliriz. Kimden geldiğini bilmemiz için. F T P projelerim diyorum. Projelerim T K olsun. Şuraya da burası çok önemli değil. Yani burası olduğu gibi kalsın şu şekilde. Şimdi burada mail fonksiyonu yukarıda verilen değişkenlere göre, e, bizim mailimize göndermesi gerekiyor. Şimdi en son kısma da echo e, font color eşittir red diyeyim. Mesajınız başarıyla gönderilmiştir diyelim. Evet, şu an artık bitti işlemimiz. Kaydettik kontrol S ile. Geri dönelim. Burayı bir refresh yapalım. Şimdi Anar Samadov anar nokta samadov et hotmail nokta com anarsamadov nokta com dedim. Bu bir deneme mesajıdır dedim ve gönder düğmesine tıkladım. Evet, mesajınız gönderilmiştir diyor. Bir deneyelim bakalım gitmiş mi? Hotmail'e giriyorum. Evet. Mail'ime gireyim. Evet, bakalım mesajımız gelmiş mi? Gereksiz kısmında, gereksiz kısmına gelmiş sanırım mesaj. Evet. Evet, gördüğünüz gibi Anar Samadov mesajım gelmiş. Hatta deneme zamanı diğer mesajlar da gelmiş. Evet. Deneme zamanı gelen mesajlar da burada gördüğünüz gibi. Evet, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.